Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'du. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Evet. Şimdi dersin devamı olarak bir önceki derste kardeşler dedik ki her birimizin ahiret endeksli yaşamamız gerekiyor dedik. Yani konuştuğumuz her sözün, yaptığımız her amelin, her iyiliğin, her kötülüğün, her fiilin hesabını verme bilinci olması gerektiğini söyledik. Eğer biz bu şekilde olursak o zaman Rabbimize korkan, temiz ve Allah'ın vaadini bilen kullar olarak çıkabiliriz. Ama biz bu Allah'ın bize vaadini unutursak, Allah'a verdiğimiz sözü unutursak ne yapmış oluruz o zaman? O zaman gafillerden oluruz, bedbahtlardan oluruz. Onun için sahabeden onlarca örnek zikredebiliriz. Onlarcası. Hepsi zahitti. Hepsi zühd içinde yaşıyorlardı. Hiçbiri dünyaya yönelmedi. Hepsi ahireti istedi. Hepsi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna uydu. Onun sünnetine uydu. Ve genel itibariyle ne yaptı? Genel itibariyle zahid bir şekilde yaşayıp Rablerine kavuştular. Dolayısıyla onlardan alacağımız çok örnekler vardır. Ancak benim burada anlatmak istediğim başka bir mesele var. Şimdi öncelikle kardeşler dedim ya, çocuklarımız bize ahiret azığı mıdır? Yoksa cehenneme götüren sebepler midir? Bu soruyu bizler kendilerimize soruyor muyuz acaba? Diyor muyuz bu çocuk beni ateşe mi götürüyor yoksa beni cennete mi götürüyor? Yani bana sadakayı seyyiye mi yoksa sadakayı cariye mi? Ne yani bu çocuk? Dolayısıyla ben bakıyorum maalesef ama maalesef birçok abide aynı sıkıntı var. Çocuklarının gözyaşlarına dayanamıyorlar. İstediklerini hemen yerine getiriyorlar. Hani dedim ya biraz önce, ahiret endeksli yaşamak istiyorsak her yaptığımız söz, fiil, amel ne olursa olsun ahiret bilincinde olan bir adam acaba Allah Azze ve Celle bundan razı mı değil mi diye kendini hesaba çeker. Bana ne zaman ihtilaflı bir soru gelse işin içinden çıkamasam ben şöyle işin içinden çıkmaya çalışıyorum.
Diyorum ki şu anda senin yapacağın bu amelden Allah razı mıdır değil midir bir sor kendine. Peygamber aleyhissalatü vesselam şu zamanda olsaydı bu ameli yapar mıydı yapmaz mıydı? Bir sor diye kendi kendime soruyorum. Sonra tahayyül ediyorum. Diyorum ki peygamber bu ameli yapmazdı. Demek ki o zaman bu amel caiz değil diye hemen işin içinden çıkabilirsiniz. Bunun için çok alim olmanıza gerek yok. Derin fıkıh sahibi olmanıza da gerek yok. Sadece basit bir hesaplamayla siz ne yapabilirsiniz? Siz bir şeyin yapılması ve yapılmaması gereken bir amel olduğunu anlarsınız. Ondan dolayı kardeşler her yaptığımız fiil, amel, söz hesaba çekilecek. Çocuklarımız ya bize cennette bizi götüren yol olur ya da cehenneme götüren bir yol olur. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Şu örneği vermek istiyorum her birinize. Ömer İbni Abdülaziz dedim ya biraz önce, kendisi halife olduktan sonra normalde eşi bir önceki halifenin kızı olduğu için diyor ki kolundaki bilezikleri, elmasları, mücevherleri Beytülmal'a vereceksin. Ya babam verdi, şöyledir böyledir. Baban nereden verdi? Beytülmal'dan verdi. Hemen onları geri ver. Kadın tabi kabul ediyor ve bütün mücevherlerini Beytülmal'a geri veriyor. Sonra Ömer bin Abdülaziz'e geliyorlar. Vezir diyor ki veziri, ey diyor halife, sana, çocuklarına ve torunlarına biraz para kalsın. Senden sonra çocukların çok sıkıntı yaşar. Çok sorun yaşar. Aldığın para sana bile yetmiyor diyor. O da kendisine şöyle cevap veriyor. Ey vezir, aldığın para bana yeter. Benden sonra çocuklarımın ne yaptığı beni çok ilgilendirmiyor. Şayet salih insanlar ise Allah onların vekilidir. Allah onların yardımcılarıdır ve Allah onlara yardım edecektir. Şayet fasık insanlar ise benden sonra Allah Azze ve Celle demiyor mu? Sefihlere mallarınızı yedirmeyin diyor. Ben niye o zaman sefihlere mal yedireyim? Diyerek ona bu şekilde cevap veriyor. Peki bu doğru mu? Evet doğru kardeşler. Her birimiz çocuklarımıza miras bırakmak için biraz daha güzel bir yaşam, biraz daha güzel bir hayat bırakmak için çaba gösteriyoruz. Evli olan abilerin bu konuda fitnesi budur. Aman benim çocuklarım ne yapsın? Güzel bir hayat yaşasın. Aman benim çocuğumun arabası olsun. Benim çocuğumun evi olsun, villası olsun, şuyu olsun, buyu olsun.
Evli olan her bir abi şu anda gözünün önünde bu meseleler geçiyordur. Çünkü insan baba olduktan sonra neyi düşünüyor? Çocuğunu iki kat düşünüyor artık. Kendisinden önce düşünüyor. Ama bu bir fitnedir kardeşler. Ömer bin Abdülaziz dediği gibi şayet sizler kendisinden sonra, yani öldükten sonra sizin çocuklarınız fasıksa siz niye sefihlere, siz niye ahmaklara, siz niye dine karşı olan insanlara paranızı yedireceksiniz ki? Niye onların günahlarına ortak olacaksınız ki? Şayet salih insanlar ise zaten Allah onların yardımcısıdır. Allah onların velisidir. Allah onları yardım edecektir. Peki bunu alimler araştırmışlar. Mukatil bin Süleyman müfessirlerin büyüklerinden, kendisi diyor ki Ömer bin Abdülaziz kendisi vefat ettiği zaman 11 tane çocuğu vardı. Sadece 9 dirhem miras bıraktı. 9 dirhem miras bıraktı. Bu ne demek biliyor musunuz kardeşler? Çok az bir para, çok az. Yani böyle kayda değer olmayan 9 dinar diyelim buna. Peki Hişam bin Abdülmelik 11 tane çocuğu vardı. O da her bir çocuğuna öldükten sonra 1 milyon dinar miras bıraktı. 1 milyon dinar. Şöyle hesaplayın. Biri 9 bin lira, 9 milyar veya 900 milyon diyelim günümüzün parasıyla miras bırakıyor. Bir tanesi ise 9 milyon dolar, kişi başı 1 milyon dolar veya 1 milyar dolar diyebiliriz. 11 tane çocuğu var. Her bir çocuğuna birer milyar dolar miras bırakıyor. Şu andaki Arapları düşünün, tefekkür edin. Şu andaki Arapların servetleri her biri işte 50 milyar dolar, 100 milyar dolar. Onların çocuklarını bu mirasları bırakmaları gayet normal. Bunlar da bir devlet başkanı. Doğu batı ellerinde. Bütün her şey ellerinde. Salih olursan Ömer bin Abdülaziz gibi sadece 9 dinar bırakırsın. Ama mal yiyici olursan Hişam bin Abdülmelik gibi kişi başı 1 milyon dinar miras bırakırsın. Peki sonuç ne oldu kardeşler? Mukatil bin Süleyman diyor ki vallahi diyor ben gördüm, gözlerimle şahit oldum. Ömer bin Abdülaziz'in çocukları cihat için 100'er at verdiğini gördüm. 100'er at. 100 tane at cihat için infak etti. Hişam bin Abdülmelik'in çocuğunun da dilendiğini gördüm. Dilendiğini gördüm. Niye bunu söyledi biliyor musunuz kardeşler? Çünkü diyor ki Helalde bereket vardır, haramda bereketsizlik vardır. Onun için Ömer bin Abdülaziz'in tavrını düşündüğünüz zaman ne anlıyorsunuz? Demek ki sizin çocuklarınıza bırakacağınız o mal, o mülk, o paranın hiçbir faydası yok. Her birimiz babalarımızdan bir şey mi kaldı? Yok. Allah Azze ve Celle bizi ne yaptı? Zengin etti. Bir anda çoluk çocuk sahibi olduk, iş sahibi olduk, mal sahibi olduk, mülk sahibi olduk. Nice adamlar da var da zenginlikten yerin dibine kadar giriyorlar, düşüyorlar. Onun için sizin kendi çocuklarınıza bırakacağınız bu para size seyye-i cariye olabilir demiş alimler. Seyye-i cariye, yani sürekli size kötü yazılıyor. Neden? Senin ona bıraktığın mirasla adam hava atıyor. Senin ona bıraktığın mirasla adam zina yapıyor. Senin ona bıraktığın mirasla adam gidip içki içiyor. Uyuşturucu içiyor. Diskolara gidiyor. Sen böyle fasık, facir bir insan için mi bırakacaksın? Ha diyorsan salihse, salih adamın paraya çok ihtiyacı olmaz. Salih her yerde salihtir. Her yerde salihtir. Dünyanın bir ucuna da gitse kanaatkardır. Kanaatkar olduğu için az da kazansa, çok da kazansa Rabbine hamd eder ve şükreder. Onun için size tavsiyem budur. Sefihlere para bırakmayın. Sizin bırakacağınız en büyük miras nedir biliyor musunuz kardeşler? Biliyorsunuz bir zahiri miras var, bir de batini miras var. Zahiri miras işte babadan, aileden çocuklara geçen miras, mal olan miras. Bir de batini olan bir miras var ki o da terbiyedir, dindir, imandır, İslam'dır. Yakup Aleyhisselam çocuklarına bunu bıraktı, tevhidi bıraktı. Ve ona da sordu, ölüm döşeğinde insanlar kime miras bırakacaklarını söyler ama Yakup Aleyhisselam benden sonra kime tapacaksınız diye sordu. Onlar da dediler ki senin ilahına tapacağız. Dedelerinin, atalarının ilahına tapacağız. Bir olan ilaha tapacağız dediler. Ha tamam dedi. Yakup Aleyhisselam gönlü rahat bir şekilde ne yaptı? Gönlü rahat bir şekilde Rabbine kavuştu ondan sonra. Bugün ne yapıyorlar kardeşler? Ölüm döşeğinde mirası kime bırakacak diye insanlar yarışıyor. Bu yanlış bir durumdur. Bu yanlış bir şeydir. Ve bununla beraber şunu söyleyebilirim ki kardeşler, gerçekten Ömer bin Abdülaziz kendi zamanında kızları vardı. Kızlarını terbiye eden öğretmenleri vardı. Bir gün kızlarını ziyarete gidiyor. Kızları konuşamıyor yani ağızlarını hiç açmıyorlar. Bunun sebebini sorunca mürebbiyeleri diyor ki vallahi diyor ey müminlerin emiri, senin kızların mercimek ve soğandan başka bir şey yiyemiyorlar. Yemiyorlar.
Neden yemiyorlar peki? Çünkü yok, vermiyorlar. O da üzülüyor ve ağlıyor. Ey kızlarım diyor. Vallahi sizin burada zevki sefa sürmeniz kıyamet günü bana bir hesap olarak geri dönebilir. Onun için sizin burada yaptıklarınız benim için çok önemlidir. Çok önemlidir. Çünkü insan çocuklarının yaptığından hesaba çekilecek. Çocuklarının yaptığından hesaba çekilecek. Onun için Allah Azze ve Celle ne diyor? Kendinizi ve ehlinizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından koruyun diyor. Yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hepiniz çobansınız ve sürülerinizden mesulsünüz diyor. Hepimiz mesulüz. Diyemeyiz ya bu çocuktur beni ilgilendirmez. Sal sokağa gitsin diyemeyiz. Hepiniz ne yapmışsınız? Hepiniz mesulsünüz. Çobansınız ve güttüklerinizden sorumlusunuz. Onun için Allah Azze ve Celle kıyamet günü azabı en şiddet olan insanların kendini ve ehlini ateşe sokanlar olduğunu söylüyor. Kendini ve ehlini ateşe sokanlar olduğunu söylüyor. Bunu düşündüm, tefekkür ettim. Kur'an'da bununla alakalı iki tane ayet var. Bir tanesini Allah Azze ve Celle iman eden müminlerin böyle söylediğini söylüyor. Başka bir yerde Allah Azze ve Celle bunu meçhul olarak söylüyor. Bakıyorsun kafirler kendilerini ve ehillerini yani ailelerini ateşe sürüklüyorlar. Ateşe sürüklüyorlar. Bu çok kötü bir şeydir kardeşler. Yani baba iyilik yaptığını zannediyor ama aslında çocuklarına kötülük yapıyor. Çocuğunun gözyaşlarına dayanamıyor, gidip çocuğuna telefon alıyor. Çocuğunun gözyaşlarına dayanamıyor, gidip araba alıyor. Çocuğunun gözyaşlarına dayanamıyor, istediği bir kursa, bir okula, bir yere yazdırıyor. Bahsettiğim hepsi yerine göre meşrudur, yerine göre meşru değildir. Benim bahsettiğim mesele meşru olmayan kısmından bahsediyorum. Onun için İmam Malik'in bir sözü var ki gerçekten bu ayeti tefsir edercesine. Diyor ki kıyamet günü en çok hüsrana olan kimseler dünya için ahiretini satanlardır. Evet öyle mi? Öyle. Biz bu sözü düşündüğümüz zaman ayetle beraber şunu anlıyoruz. Demek ki bugün para karşılığında ahiretini satanlar hepsi kıyamet günü en çok ziyana uğrayanlardır. Çünkü değersizi değerliyle değiştirmişler. Değiştirmişler. Onun için bunlar hüsrana uğrayanlardır. İmam Malik bu sözün devamında şunu söylüyor. Ondan daha kötüsü ise başkasının dünyası için ahiretini satanlardır diyor. Bu daha kötü bir şey. Onun için anne babalar kendi çocukları için ahiretlerini satmasınlar, değiştirmesinler. Aman ha aman dikkat edin. Çocuklarınız kıyamet günü sizi kurtaramaz.
Aman ha aman. Sizi cehennemden kurtaramaz diyeceğiz. Ve her birimizin ne yapması lazım kardeşler? Her birimizin buna özellikle dikkat etmesi lazım. Abdullah İbni Mesud, Osman radıyallahu anh vefatına yakın onu huzuruna çağırıyor. Ey İbni Mesud diyor, istiyorum ki sana bir maaş bağlayayım ve benden sonra sıkıntı yaşama. O da diyor ki sorun yok diyor. Ya senin için sorun yoksa da senin kızların var. Kızların fakirlik çekmesin diyor. Abdullah İbni Mesud diyor sorun yok. Vallahi ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan şöyle bir hadis işittim. Her kim geceleri Vakıa suresini okursa ona fakirlik dokunmaz. Ben buna tevekkül etmişim. Onun için gerek yok. İstemiyor. Yani çocuklarına miras bırakmak istemiyor. Çünkü bazen zenginlik insan için gerçekten zarardır. Zarardır. Bazen fakirlik insan için bir hayırdır. Onun için buna çok dikkat etmemiz lazım. Bakın şu örnekleri verebilirim her birinize. Mesela adam diyor ki benim diyor çocuğum okula gitmezse meslek sahibi olamaz. Dikkat edin, meslek sahibi olamaz. Arkadaşlar şurada oturanların her biri kaçıncı sınıfa kadar okumuşlar? <laughs> Öyle her biri üniversite mi bitirmiş? Veya düşünün, üniversite bitirenler hangisi hangi meslekte? Düşünün ya. Realde bakın, düşünün, tefekkür edin. Onlarca, yüzlerce öğretmen var, hepsi boştalar. Görev alamıyorlar. Ve okuduklarına da bin pişmanlar. Adam gidip çöpçülük yapıyor. Adam gidip karton topluyor. O zaman sen bu kadar okulu niye okudun? Annem baban senin için kendini yıprattı. Seni üniversitelerde okuttu. Yeri geldi merdivenleri sildi. Yeri geldi gitti pazarda çalıştı. Yeri geldi orada çalıştı, burada çalıştı. Sırf sen üniversitede oku diye. Yani senin dünyan için kendini helak etti. Bugün haberlerde bakıyoruz. Mikrofon uzatıyorlar insanlara. Diyorlar ki geçinebiliyor musun? Diyor ki geçinemiyorum. Çok zor. Onların her biri üniversitedeki çocuklarına milyar para gönderiyorlar her ay. Kendileri yemiyorlar, çocuklarına yediriyorlar. Doğru mu? Doğru. Bu adam niye geçinemiyor? Geçinememesinin bir sebebi de çocuğunu düşünüyor, çocuğunu. Yani seyye-i cariye yapıyor kendine. Al oğlum diyor, ben aç kalayım ama sen ye. Git kızlarla gez. Git üniversitede rahat oku diye veriyorlar. İyi bir şey mi yapıyor? Hayır, çok kötü bir şey yapıyor. Kendine tabiri caizse cehenneme odun atıyor. Cehennemini yakıyor tabiri caizse.
Ondan dolayı kardeşler biz çuvaldızı kendimize batıralım. Burada her birimiz çocuğumuz meslek sahibi olamayacak diye okula göndermeme gibi bir şey yok. Rızık düşüncesine hiç girmeyin. Hiç girmeyin. Ömer bin Abdülaziz'in dediği gibi onların velileri, onların sahipleri Allah'tır. Yeter ki salih olsunlar. Allah Azze ve Celle onlara bunun karşılığını kat kat verecektir. Rızıkla alakalı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sözü var ki kişi diyor ölümden kaçtığı gibi rızkından kaçsa rızkı gelir onu bulur diyor. Buna binaen şu sözü söylemek istiyorum. Ali radıyallahu anh bir gün Kufe mescidine gidiyor. Devesini bağlayacak. Bakıyor ki orada bir tane köle. Diyor ben çıkana kadar bu deveyi tutar mısın? Tutarım diyor. Yuları veriyor. Mescide girip namaz kılacak. Tabi köle hırsız çıkıyor. Ne yapıyor? Deveyi bırakıyor, yuları alıyor ve gidiyor onu bir dinara pazarda satıyor. Ali radıyallahu anh çıkıyor. Bakıyor ki adam gitmiş. Deve burada, yular yok. Yardımcısını çağırıyor. Diyor pazara git. Muhtemelen o onu satacaktır diyor. Bir gidiyor pazara, adam orada hala satmaya çalışıyor. Diyor bana sat, yardımcısı diyor. Tamam sana satarım. Kaça satıyorum? 1 dinara. Al diyor 1 dinar. Alıyor yularını tekrar geri götürüp Ali radıyallahu anh'a veriyor. Ali radıyallahu anh diyor ki şu Allah'ın işine bak. Ben çıkınca adama 1 dinar bahşiş verecektim. O helali değil haramı tercih etti. Her biri de böyledir kardeşler. Yani Allah azze ve celle karşına helal çıkarıyor ama sen haramı tercih edersen bu senin kendi tercihindir. O köle orada dursaydı o para yine onun cebine girecekti. Ama o ne yaptı? O hırsızlığı tercih etti. Haramı tercih etti. Onun için rızık meselesi sizi endişeye sürüklemesin. Allah Azze ve Celle her kulun rızkını yazmıştır. Ondan başkasına isabet etmeyecektir. Başka bir mesele ise kardeşler burada mesela diyor ki adam çocuğum sosyalleşemiyor, oyun oynayamıyor, arkadaşları yok. Ne yapacaksın? Okula göndereceğim. Hangi okula göndereceksin? Bunu söyleyen tevhid ehli. Ya bazı okullar var da burada puta, putçuluğu sevdiren bazı ameller var. Ya kardeşim biz putlardan teberri ettik. Safımızı belli ettik. Sen hala put olan okullara çocuklarını nasıl gönderirsin yani? Hangi vicdanla gönderirsin? Sen çocuğunu koruduğunu iddia ediyorsun. O zaman yıllardır çocuğunu okula gönderen insanların her biri çocuğunu koruduğunu iddia ediyor. Bugün Hizbullahçısı koruduğunu iddia ediyor. Bugün Hizb-u Tahrircisi koruduğunu iddia ediyor. Bugün işte Telefiler koruduğunu iddia ediyor. Herkes koruduğunu iddia ediyor. Senin onlardan ne farkın kaldı? Ne yapıyorlarmış okullarda? İşte putun üstünü örtüyorlarmış. Ondan sonra müfettişler geldiği zaman açıyorlarmış.
Yani bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir anlayış? Küfre rıza küfürdür. Bu adamlar zaten dinden nasipleri yoktur ama bu okulu açanların. Sen Müslümansın. Kendinin Müslüman olduğunu iddia ediyorsun. Ya onlar o putu açarken senin çocuğunun kalbi meyletse ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Nasıl bunu göze alabiliyorsun da çocuğunu böyle yerlere gönderiyorsun? Kardeşler bunlar çok önemli noktalar. Maalesef insanlar geldikleri yerleri unutuyorlar. Dün ısrarcı olduğu, iddia ettiği meselelerin tam tersine hareket ediyorlar. Tam tersine. Kardeşim her zaman söylüyorum. Çocuğun içeride sosyalleşmesin. Sosyalleşmesin ya. Ne olacak? Ölecek mi? Çocuğun oyun oynamasın. Ne olacak yani? Ne olacak? Yani çocuğun oyun oynamaması, sosyalleşmemesi, arkadaşının olmaması mı daha iyi? Yoksa şirke düşmesi mi daha iyi? Haşa ve kella. Tabii ki sosyalleşmesin. Ben onun arkadaşı olurum. Ben onun sosyali olurum. Ben onun her şeyi olurum. Ama ben çocuğumu götürüp, yanlış anlamayın, putun karşısına geçirmem. Putun olduğu yerlere de götürmem, teslim etmem. Etmemem lazım. Eğer kendime tevhid ehliyim diyorsam buna dikkat etmem lazım. Bunun için mücadele etmem lazım. Etmiyorsam burada bir problem var kardeşler. Ya adam eşini ikna edemiyor ya da çocuklarını ikna edemiyor. O zaman sen çoban değilsin. Sen çoban değilsin. Halbuki Peygamber aleyhissalatü vesselam her biriniz çobansınız ve güttüklerinizden sorumlusunuz demişti. Konumuz sadece okul değil. Genel bir mesele. Genel bir hastalık. Veya adam ne diyor bize kardeşler? Ya çocuğum çok yaramaz. Ya gönderemediğimiz zaman evi başımıza yıkıyor. Ya yıksın. Yani bu bahane mi şimdi? Yıksın. Çocuk evi başına yıksın. Çocuk bütün camları indirsin. Ama sen en azından yaşarken çocuk belli bir yaşa gelinceye kadar sen onun şirke meyletmesine izin verme. Allah o vakte kadar bunun hesabını senden soracak. Sen bu vakte kadar onu koru. Şirkten, haramdan, fısktan, fucurdan koru. Kendin için koru. Çünkü sen bunu gönderdiğin takdirde sen onun günahında ortaksın. Küçük çocuk mesul değildir. Cezasını çekecek olan sensin. Onun için bunu da söyleyebiliriz. Ve adam gelip bize şunu soruyor. Burası da ilginç bir durum kardeşler. Ya hocam tamam öyle diyorsun. Güzel söylüyorsun. Ben de senin gibi düşünüyorum.
Peki alternatif? Alternatif derken <laughs> cennetin karşısında alternatif cehennemdir. Cehennemin karşısında da alternatif cennettir. Bana alternatif derken neyi kastediyorsun diye sorduğunda, yani başka bir okul yok mu? Kardeşim, başka bir okul olursa olur. Olmazsa ne yapacaksın? Ya gidip sofilere mi teslim edeceksin? Gidip telefilere mi teslim edeceksin? Gidip başka cemaatlere veya sapık fırkalara veya putçulara mı teslim edeceksin? Yani ne demek istiyorsun? Onun için bize soranlara ne diyeceğiz kardeşler? Diyeceğiz ki evet, alternatif cennet. Bu kadar. Sabredeceksin kardeşim. Sabredeceksin. Okul yok diye çocuğunu puta mı taptıracaksın? Böyle bir şey var mı? Yok. Öyle bir şey yok. Çocuğunu puta taptırmak zorunda değilsin. Bilakis sen çocuklarını korumak zorundasın. Şirkten ve haramlardan korumak zorundasın. Bunu yapmadığın takdirde Allah muhafaza sen de yine imtihanı kaybedenlerden olursun. Onun için genel itibariyle bakıyoruz kardeşler. Bunların her birinde maalesef insanlarda sürü psikolojisi var. Yakın zamanda siz de duymuşsunuz. Van'da bir yerde bir koyun sürüsü başka bir koyun sürüsünü takip ediyor ve hep beraber uçurumdan aşağı düşüyorlar. İnsanlarda da sürü psikolojisi var. Pazarcı abiler bilir. Pazarın başına 3-5 kişi toplandığı zaman herkes oranın başına toplanır. Onun için kardeşler, bu kendini tevhide nispet eden insanların yaptıkları sizi aldatmasın. Aldatmasın. Size düşen şirk, şirke benzeyen haram, fısk, fucur, bunlardan ne varsa hepsinden teberri etmektir. Diyorsun ki okulda şirk var mı? Okulda şirk yok da şöyle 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 bir şey var. Okulda şirk yok da böyle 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 bir şey var. Ne var? 23 Nisan var. 19 Mayıs var. Yok bilmem ne var. Siz bunların hepsini reddetmekle emrolunmadınız mı? Evet. Onun için bu konuda da her birimizin Allah'tan korkması gerekiyor. Tekrar aslımıza dönmemiz lazım. Yani tevhide dönmemiz lazım. Eğer bizden bazıları bu hatalara düşüyorsa bu konuda tövbe edip Rabbine dönmesi lazım. Ya Rabbim, benim amacım senin rızandı. Eğer burada senin rızan yoksa ben geri çekiliyorum demek lazım. Hani dedim ya, ben hemen sorarım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam benim yerimde olsaydı çocuğunu gönderir miydi buraya? El cevap hayır, göndermezdi. Bitti. O zaman sen de gönderme. Gidip oradan buradan fetva bakmaya gerek yok. Adam okul açmak için gelip fetva soruyor. Bana diyor ki abi böyle böyle bir şey yapacağız. Ne diyorsun? Nasıl yapacaksın abi? İşte milli eğitim gelip arada bakacak. Şöyle yapacak, böyle yapacak. Benim bahsettiğim geçmiş yani. Geçmişki yıllar. Dedim kardeşim, milli gördüğün her şeyden kaç. Uzak dur. İtikat olarak senden Uzaklar ve sen onlardan uzak dur. Abi dedi ki niye bu kadar ön yargılı bakıyorsunuz? Sonra 3-5 sene geçti, benim dediğime geldiler. Küfre rıza küfürdür. Birbirlerini tekfir etme derecesine geldiler. Müfettişler geldiğinde putları açıyorlardı, gittiğinde kapatıyorlardı. <laughs> Sonra sorduğumda fetvayı başkalarından aldığını söyledi. Onun için fetvaları bütün alimler verse de, bütün hocalar verse de alemlerin Rabbi olan Allah en büyük fetvayı vermiştir. Şirkten ve şirkin ehlinden uzak duracaksın. Putlardan ve putçulardan uzak duracaksın. Bunu bileceksin, gerisine karışmayacaksın. Çünkü günah kalbin rahatsız olduğu bir şeydir. Her biriniz bir günah işlediği zaman alimler fetva verseler de aleyhissalatü vesselam kalbin rahatsız olduğu şeydir diyor günah. Bütün alimler fetva verseler bile. Onun için bu bahsettiğim meselelerin her biri de insanların kalbini rahatsız eden meseleler olduğu için her birinize bu konuda nasihat ediyorum ve kendi nefsime de nasihat ediyorum. İnşallah burada duralım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.